Merhaba, ben Doktor Javad MIRZAZADA. Bayrampaşa Kolan Hastanesi'nde ortopedi ve travmatoloji uzmanı olarak görev yapıyorum. Ee, özellikle kırk elli yaş üzerinde gördüğümüz diz ağrıları çoğunlukla gençken e, çok ağır iş yapmanın getirmiş olduğu, ondan sonra işte gençken geçirilmiş olan travmaların getirmiş olduğu veyahut da genç yaşlarda çok fazla uzun mesafeler yürümenin getirmiş olduğu, çok fazla bağdaş kurarak oturmanın getirmiş olduğu diz kireçlenmesi. Biz buna gonartroz diyoruz tıpta. Ortopedide de en sık gördüğümüz hastalıklar arasında ilk on hastalık arasına kendisini koyabiliriz. Öncelikle yapmamız gereken şey bize başvurduğunuzda dizinizdeki problemin nedenini ortaya koyabilmek. Travma sonrası gelişen bir süreçte muhtemelen dizinizin içindeki kireçlenme miktarı çok daha fazla olacaktır. Fakat zaman içerisinde gelişen ve işte herhangi bir travma olmaksızın burkulma, ondan sonra düşme vesaire olmaksızın gelişen kireçlenmeler çok uzun yıllara dayanarak geliştiği için bir miktar daha daha az ağrıyla ortaya çıkıp sizi biraz daha idare edebilir bir konumda olacaktır. Yapmış olduğumuz tetkiklerde çok ciddi bir diz kireçlenmenizin olmadığını fark edersek dizinizin içine iğne zerk ederek hazır enjektör içerisinde horoz ibiği dediğimiz veya hyaluronik asit dediğimiz çözeltiyi zerk ederek dizinizin içindeki ağrıyı geçirebilmemiz mümkündür. Aynı zamanda dize P R P dediğimiz daha yaygın olarak kozmetik sektöründe kullanılan ama aynı zamanda bütün ortopedik hastalıklarda da tercih sebebi olan bir enjeksiyon çeşidi de tercih edilebilir. P R P ne demek oluyor? Trombositten yani pıhtı hücrelerinden zengin serum demek oluyor. Bu serum sizin kendi kanınıza ayrıştırılarak dışarıda bir santrifüj cihazı yardımıyla sizin kendi kanınıza ayrıştırılarak oradan pıhtı hücrelerinin elde edilmesi ve daha sonra bunun ağrıyan bölgeye zerk edilmesi şeklinde gerçekleştiriliyor. Bunun dışında eğer bu tarz tedavilerden enjeksiyon, ondan sonra e, ilaç tedavisi gibi bir takım tedavilerden fayda görmemeniz durumunda, örneğin işte yürüme mesafenizin artmasını istiyorsanız, geceleri sizi rahatsız eden ve hatta uykudan uyandıran bir ağrınız söz konusuysa, o zaman e, eklem hareketlerinin iyice kısıtlanmış olduğunu dikkate alarak ve aynı zamanda yaşı da dikkate alarak size diz protezi uygulanabilir. Diz protezi için belirli bir yaş e, sınırlamamız yoktur. Fakat genel itibariyle elli beş ve altmış yaşın üzerini tercih etmekteyiz. Çünkü yapılmış olan bu malzemeler insan yapımı, kul yapımı olduğu için belli bir ömre sahip. Aynı zamanda yaşınız ilerledikçe, yetmiş seksen yaşlarınıza geldi, geldikçe Vücudunuzda bir takım işte kemiklerde erime, küçülme gibi değişiklikler meydana gelecektir. Bu da uygulanmış olan protezin dizinizde gevşemesine neden olacaktır. Dolayısıyla belli bir süre sonra on beş yıl, yirmi yıl, belki yirmi beş yıl sonra bu protezin değişimi de gerekebilir. Fakat bu süre zarfını en azından belki on beş yılı, belki yirmi yılı konforlu ve ağrısız bir şekilde geçirebilmeniz mümkün. Hayatınızda elde etmek istediğiniz aktivite türüne göre karar verip, mesela örneğin ben uzun mesafeler yürürdüm eskiden, şimdi yürüyemiyorum. Çok uzun mesafe yürüye-, yürümek istiyorum. Örneğin ben eskiden işte çarşı pazar çok rahat dolaşırdım. Şimdi bunların hiçbirini yapamıyorum. Neredeyse evden dışarıya çıkamıyorum gibi şikayetleriniz söz konusuysa mutlaka ortopedi ve travmatoloji kliniğimize bekleriz. Gereken tanı ve e, tetkiklerin yapılmasının ardından e, en üst, en yüksek kalitede tedavinizin uygulanacağından emin olabilirsiniz. E, herhangi bir hastalığınız olduğu takdirde, e, ortopedi ile ilgili herhangi bir sıkıntınız olduğu takdirde bize başvurabilirsiniz. Kültürümüzde var olan bir şey bu yani. Eskiden zaten ortopedist yokmuş, kırıkçı varmış, sınıkçı varmış. Bunlar tedavi uygularmış. Cerrah yokmuş, berber varmış. Bütün cerrahi tedavileri berber uygularmış falan gibi. O zamandan kalan bir e, muhtemelen yanlış e, isimlendirme, yanlış semiyoloji mi diyeyim artık, öyle bir şey. E, dilimize, kültürümüze yerleşmiş bir şey yani. Aynen nasıl ki işte kötü ruhları kovmak için tahtaya işte vuruyorsak, bu da gene kültürümüze yerleşmiş olan yanlış bir şey. Damar damar üstüne binmesi diye bir şey yoktur. Damar damar üstüne binmez. Damarlar kendi e, tünellerinin içinde vücutta ilerlerler belli bir yerde. Damar damar üstüne bindi dediğiniz şey aslında kas kasılması, spazmı veya belki bir nevi yel girmesi daha mantıklı, damar damar üstüne binmesi gibi bir şeye nazaran. Özellikle sırt bölgesindeki kaslar e, emosyonel stresten ciddi oranda etkilenen kaslardır. Bizim aynı zamanda hani yüzümüz, yani aynaya baktığımızda görmediğimiz kaslar bunlar. Yani bizim dışımızda gerçekleşen bir takım şeyler. Hatta belki e, masaj tedavisinde de fark ettiyseniz en çok sırt masajı yapılır. Çünkü en fazla kas kitlesi zaten yoğunluğu orada bulunur. Bir, ikincisi de en fazla oradaki kaslar gerilir. Boyun düzleşmesi dediğimiz şey de aslında kas dengesizliğinin ortaya çıkartmış olduğu omurganın doğal lordoz dediğimiz servikal lordoz, yani C şeklindeki bir kıvrımının kas dengesizliği sebebiyle bozulması. Aynen şey gibi düşünebilirsiniz. Arkadan çeken, boyundan çeken kaslar Eğer kuvvetli çekerse, gerektiği kadar kuvveti mevcutsa o zaman C şekline sahip olabilir omurgamız. Dolayısıyla bütün e, oradaki anatomik yapılarda doğal şekline sahip olur. Fakat ön taraftaki kas grubu, özellikle de masa başı çalışanlarda kafayı uzun süre indirip oradaki kasları aşırı derecede gergin ve uzun süre gergin tuttuğumuz takdirde ön taraftaki kas grubu dominans kazanır arka taraftaki kas grubuna karşı. Dolayısıyla C şeklinde olan bir şey ön taraftan yay gerdiği için giderek açılmaya başlar. Boyun düzleşmesi dediğimiz şey de esasında budur. Yani e, kemiklerde bir problem yoktur esasında. Ondan sonra sinirlerde bir problem yoktur. E, bağlarda bir problem yoktur. Fakat kas dengesizliği sonucunda e, belki aylar, belki yıllar içerisinde omurga doğal şeklini kaybederek artık C şekli bozularak düz bir I şekline geliyor. Bunu yenmenin en önemli yollarından bir tanesi de e, ön taraftaki kas grubunun gücünü, dominansını yenmek ve arka taraftaki boyun kaslarını kuvvetlendirmek. Bunu tek başına yapamayabilirsiniz. Bir fizyoterapist yardımıyla veyahut da e, spor e, koçu yardımıyla bu işe başarabilmeniz mümkün. Temelinde emosyonel stres yatıyor. Dolayısıyla bir psikiyatri e, tarafından da görülmesi ve gereken tedavinin başlanması bence uygun olacaktır. Sağlıklı günler dilerim hepinize.